Şimdi diğer bölüme geçelim. Ee, ne diyor? Yani iki yerli bir köprü yapacağız diyor. Dur şuraya, şuraları kıralım ve eşit yapalım. Şöyle bağlayalım. Ve hemen şöyle pat hop hop. Evet, şöyle böyle ve tamam. Arabaya geçelim bakalım. Geçebilecek mi? Uf, bence bu geçemeyecek. Sallanıyor. Allah. Hadi geçersin. Ah dur ya, olmadı. Çok sağlam yo, yapamadık. Niye buraya ha, yapamıyoruz? Çok alçak. Evet. Hop. Ee, niye buraya yapamıyoruz? Allah Allah. Buraya yapamıyoruz nedense. Allah dur şunu yıkalım o zaman. Hop. Şununla da yapılmıyor. Allah Allah. Arabalarda mı bir sıkıntı var? Ben de hiç anlamadım. Niye yapamıyoruz ya? Allah Allah, hiç anlamış değilim arkadaşlar. Ben de bu oyunu yeni oynuyorum. Bir daha geçirelim. Bu ha bakış açımızı değiştiriyor. Ama ha o arabanın içini bile gösteriyor ama olmadı. Dur o zaman hemen şöyle bir değiştirmemiz lazım. Hemen şöyle aşağıda hop bir yol şöyle, evet, hemen bir de böyle, evet, ondan sonra gelelim böyle, ha şöyle Ş e, paramız yetmiyor mu? Tamam, o zaman burayı yık.
Ee, o zaman hatta burayı yüklesek. Tamam. Hop, burayı ay yanlış yap. Hatta durun. Şöyle böyle e, pardon. Şunu uzatalım birazcık daha. Bağlayalım. Ha bir de tamam. Çok güzel. Şu şöyle bağla. Ha bir de ay yetmedi. Ama olsun. Geçirelim. Ana niye yıkıldı ya? Aa. Hmm. Galiba şunların şöyle hmm. E şu anda geçirsek bence direkt çökecek. Allah Allah ya. Arkadaşlar gerçekten de hiç göründüğü gibi değil bir oyun. Evet şöyle. Hemen şunu da şöyle yapalım. Bunda nasıl paramız bu kadar hızlı bitiyor ya? Tamam, arabayı yollayalım. Yollamayalım. Allah Allah. Hatta şunu şöyle, bunu da ay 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 şunu niye böyle yaptık? Ama ay evet, şunları şöyle yapacağım. Şöyle evet, tam böyle pat. Evet, ondan sonra hadi şunları da şöyle, abi de küçük destek. Evet. Şöyle bir de para yetmedi ama olsun. Şimdi gönderelim. Niye olmuyor ya? Anlamadım. Dur bakayım hiç. Bu ne? Ver bir tane bulduk. Oo, çok iyi. Ha, anladım. Bu direkt bize şey gösteriyor, yapıyor. Yeri yapıyor yani. Devamını sen getir diyor. Evet. Ondan sonra ne yapmış? Şöyle dümdüz. Hop. Şöyle evet. Ondan sonra gelmiş böyle yapmış. Şöyle.
Abi de bunu da böyle yapmış ve gönder. Bakalım geçebilecek mi? Vallahi geçti ha. Çok iyi bence. Geçti. Evet. Çok iyi. Şimdi diğer bölümümüze geçelim.